Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimizi iki krala iki bin yüz otuz eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde. Çekilişimiz arkadaşlar Ocak ayının beşinde açıklanacaktır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi beş mobilde bomba bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bilmiş olduğunuz üzere World Cup Performans'ta, yani Epic Top açılımında Brezilyalı Ronaldo'nun da sekiz yüz elli milyon indirme özel kampanyasının arasında yer alması bekleniliyor. Bu kampanya arkadaşlar dört üç sıfır güncellemesiyle beraber de gelinebilirmiş. Ayrıyeten arkadaşlar Konami'nin sekiz yüz elli milyon indirme özel kampanyasında ve dokuzuncu yıl özel kampanyalarında da yer alabilirmiş. Şimdi bu kampanya Brezilyalı Ronaldo'yu arkadaşlar, yani Fenomen Ronaldo, Ronaldo Nazario, artık hangisini kullanıyorsanız hepsine değinebilirsiniz. Bu şekilde gelmesi bekleniliyor. Lionel Messi, Kylian Mbappe gibi isimlerin de yer aldığı bir top açılımı olarak gelmesi bekleniliyor. Şimdi peki bu güncellememizde arkadaşlar Fenerbahçe'de Roberto Carlos, Mesut Özil, Arda Güler gibi isimler de yer alıyor arkadaşlar. Bakalım bu noktada Konami bizlere hangi hediyeler, hangi kampanyalar, hangi etkinlikler getirir bekleyip göreceğiz diyorum. Şimdi bu güncelleme arkadaşlar kış güncellemesi Ocak ayında gelmesi bekleniliyor. Yani önümüzdeki ayın on beşinde falan gelmesi bekleniliyor. İnşallah arkadaşlar Konami bu noktada güzel bir hediye, güzel bir kampanya, güzel bir etkinlik getirir. Bizlerin de yüzlerini güldürür diyorum. Bakalım bekleyip göreceğiz diyorum arkadaşlar Konami tarafından da vermiş olan hediyeleri. Ama son dakika bilgilendirmesi olarak da bunu çekmek istedim açıkçası sizlerle. sekiz yüz elli milyon indirmeye ulaşıldı arkadaşlar. Konami'den sadece bir kampanya hakkında duyuru, bir bilgi çıkmasını bekliyoruz. Şu şekilde arkadaşlar e, Brezilyalı Roberto Carlos'u kimler istemez ki? Sizler de görüşlerinizi belirtin arkadaşlar bu noktada. Hemen şu şekilde arkadaşlar geçtiğimizde de bir diğer etkinliğimizde görüyorsunuz Bayern Münih etkinliği. Bunu da göstermiş olalım. Şimdi sekiz yüz özel kampanyaya geçeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde bazı aynı noktalarda arkadaşlar görsellerimizi kullanıyoruz. Ha bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami takas etkinliği söylüyor. Takas etkinliği de dört üç sıfır güncellemesinde gelebilir. Şimdi sekiz yüz elli milyon indirme özel kampanyamızdaki ana nokta bu arkadaşlar. Bakalım bu noktada arkadaşlar Konami bizlere ne hediyeler ne kampanyalar getirecek bekleyip göreceğiz diyorum.
Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami Endonezya ülkesine bir tane kampanya başlatmıştı ve bu kampanyayla beraber dört yüz eFootball parası kazanıyorduk. Kampanyanın son günlerindeyiz artık. Hepiniz girin oyuna, eFootball paralarınızı satın alın arkadaşlar. yüz eFootball paranızı bedava bir şekilde cebinize koyun. Oyuna giren herkese bedava bir şekilde yüz eFootball parası veriyor arkadaşlar. Bunu da bilgilendirmek istedim. Hepiniz oyuna giriş yapıp yüz eFootball paranızı alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi hepiniz oyuna giriş yapın. yüzer eFootball paranızı alın. Endonezya hesabınızdan gireceksiniz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Şimdi futbol mağazasına ayrıyetten arkadaşlar bir isimler gelmesi bekleniyor. Burada arkadaşlar Buffon, Courtois, Donnarumma gibi isimlerin arkadaşlar kaleci epiklerinin de sekiz yüz elli milyon indirim özel kampanyasında yer alması bekleniliyor. Muhammed Salah, Randvan gibi, Andre Pirlo gibi isimler de yer veriyor. Şimdi bu noktada da gördüğünüz üzere arkadaşlar Konami'nin ee, Bale gibi, Virgil van Dijk gibi, Ryan Giggs gibi bu isimlerin de yer aldığı bir top açılımı olarak getirmesini beklediğimiz isimler var arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu noktada arkadaşlar Konami inşallah e, bir giriş kampanyalı hediyelerde getirir. E-futbol parasına da değinir artık. İnşallah arkadaşlar bizlerin de yüzlerini güldürür diyorum. E, şu anlık arkadaşlar Brezilyalı Ronaldo da dediğim gibi sekiz yüz elli milyon indirim özel kampanyasında yer alıyor. Bunun da bilgilendirmesini yapmak istedim sizlere son dakika olarak. Bir de bildiğiniz üzere arkadaşlar yeni de ve futbol parası çekilişimize devam ediyor. Çekilişimizi iki kardeşimize iki bin yüz otuz futbol parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum mesela kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı da ilerliyoruz çekilişlerimizde. Bu arada bildiğiniz üzere arkadaşlar her akşam canlı yayın açıyorum. Canlı yayınlarımıza da katılım sağlayan gelen herkese de çok teşekkür ederim. Ee, buradan canlı yayınlarımızda da arkadaşlar sizlerin o efsane kadrolarınızı göstertiyorum. Bunu da bilgisini yapmak istedim. Şimdi Konami'nin arkadaşlar sekiz yüz elli milyon indirme özel kampanyasına bir sürü değiniyoruz. Çünkü nedeni ise arkadaşlar Konami bildiğiniz üzere sekiz yüz elli milyon indirme özel kampanyası artık indirim sağlandı. Android iOS'tan indirim sağlandı. sekiz yüz elli milyon indirimi oldu. Her elli milyon indirimde bildiğiniz üzere Konami bir kampanya getiriyordu. Bakalım sekiz yüz elli milyon indirme özel kampanyasında Konami bizlere ne hediyeler ne etkinlikler getirecek, bekleyip göreceğiz diyorum. İnşallah bu noktada da güzel kampanyalar, güzel etkinliklerin yer aldığı bir Ee, sekiz yüz elli milyon indirmeli bir kampanya olur. Geçtiğimiz kampanyalarda arkadaşlar verilen hediyeleri zaten biliyorsunuzdur. Ama arkadaşlar benim bu noktada yeni epikler bildiğiniz üzere oyun eklendi. Fenerbahçe Roberto Carlos gibi, Galatasaray Arda Turan gibi. Bu noktada da arkadaşlar Konami'nin yeni bir getirilmiş olan epiklerinin de festival sezon kampanyasında, yani yılbaşı kampanyasında artık bizlere verilmesini bekliyorum. Sizlerin de görüşleriniz bu konuda nelerdir? Yorumlar kısmında lütfen belirtin. Ben de elimden geldiği kadarıyla sizleri bu noktada detaylı bir şekilde bilgilendirmeye çalışacağım. Eden Hazard'ı soran çoğu kardeşimiz oluyor. Eden Hazard kampanyası da arkadaşlar sekiz yüz elli milyon indirme özel kampanyamızda yer alabilir. Ama yılbaşı kampanyasında, yani festival sezon kampanyasında gelmesi bekleniyor arkadaşlar Eden Hazard'ın. Bunun da son dakika bilgilendirmesini çekmek istedim açıkçası sizlere. sekiz yüz elli milyon indirme özel kampanya ve yılbaşı kampanyası ikisi birbiriyle doğru orantılı olabilir. Yani bu noktada neyi kastediyorum? Bildiğiniz üzere arkadaşlar Konami kampanyaları birleştirebiliyor. Nasıl güncelleme ile Tsubasa kampanyasını bir tuttuysa sekiz yüz elli milyon indirme özel kampanya ve yılbaşı kampanyasını da arkadaşlar bir tutabilir. Bunu da bilgilendirmesini yapmak istedim açıkçası. Ve bu noktada Cristiano Ronaldo da gelebilir Showtime kartı olarak arkadaşlar. Bakalım bekleyip göreceğiz diyorum. Ama Brezilyalı Ronaldo'yu da Brezilyalı fenomen e, Ronaldo Nazario'yu da görmek arkadaşlar bu noktada sevindirici bir haber olduğunu düşünüyorum. Sizlerin görüşleriniz nelerdir? Bu konuda yorumlar kısmında görüşlerinizi lütfen belirtin. Ayrıca arkadaşlar bir bilet kampanyası, bir e-futbol parası giriş kampanyası G P'li bir şekilde ve G P'siz bir şekilde futbol parası giriş kampanyasını bu şekilde de görmek çok sevindirici arkadaşlar. İnşallah bu noktada arkadaşlar Konami yüzümüzü kara çıkartmaz. Güzel bir hediye, bol kampanyalı bir etkinlikle beraber karşımıza gelir. Ee, bu noktada bunun da bilgilendirmesini yapmak istedim açıkçası. Ee, şimdi şu şekilde baktığımızda arkadaşlar sizlerin bu konu hakkındaki görüşlerinizi, yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtin. Ben de elimden geldiği kadar sizlerin yorumlarınızı okuyup cevap vermeye çalışacağım. Ee, şu şekilde baktığımızda da arkadaşlar diyeceklerimiz de buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımızda, kampanyalarımızda, etkinliklerimizde görüşmek üzere. Akşamki canlı yayınlarımızda da hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.